Bizim bu çevre ve orman çalışmamız çok amaçlı bir çalışmadır. Biz bu çok amaçlı çalışmaların şeyleri, maddelerini şöyle sıralayabiliriz. Bir, bir kere ağaç dikmek sevap, ondan istifade etmek istiyoruz. Yani dümdüz ilk amaç bu. Peygamber Efendimiz ağaç dikmeyi teşvik etmiş. Hatta kıyamet kopuyor deseler, elinde bir fidan olsa bile sen gene dik yani. Nasıl olsa kıyamet kopacak diye bırakma. Gölgesinde birisi kalsa sevap oluyor efendim, bilmem kuşlar konsa sevap oluyor, meyvasını yeseler sevap oluyor vesaire. İkinci amacımız gençlerimizi ve insanımızı, yani yaşlı kadın erkek, biraz şehrin içinden tabiata çevirmek. Yani biraz dış hayata açılsın, temiz havaya çıksın, biraz efendim ağaç diksin, biraz yağmur yüzü görsün, biraz gökyüzü görsün. Sıhhati için bu faydalı olacak. Bunu düşünüyoruz. Bir başka amaç, çocuklarımız için mahalle arasında, dar sokaklarda, otomobil kornalarının arasında efendim çocuklar top oynamaya çalışıyor, voleybol oynamaya çalışıyor vesaire. Onlara spor tesisleri yapmamız lazım ki e, yani sıhhatli büyüsünler efendim ve bedeni bakımdan kabiliyetleri gelişsin. Yaz geldiği zaman insan kapalı bir yerde oturup bir şey yapamaz. Ama açık havalı bir yerde grup halinde hem eğlenmek hem öğrenmek tarzında bazı çalışmalar yapılabilir.